Merhaba, bugün lazerle prostat ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Prostat bildiğiniz gibi yaşla beraber erkeklerde çok sık görülen ve ciddi idrar şikayetlerine yol açan bir durum prostat büyümesi. Prostatın birçok hastalığı var. İyi huylu büyümesi, kanserleri, enfeksiyonları, farklı durumları olmakla beraber erkeklerde en sık iyi huylu prostat büyümesi şikayeti oluşturmaktadır. Bu durum başlangıçta ilaç tedavileriyle yönetilmeye çalışılsa da bazı erkeklerde bu ilaç tedavileri etki etmemektedir. Bu noktada ameliyata yönlenmek bu hastalığı ortadan kaldırmak için en ideal tedavi oluyor. Zamanla eskiden endoskopik kapalı yöntemler gündeme girdikten sonra çeşitli prostat ameliyatları tanımlandı. Genel olan ve sıklıkla kullanılan T U R dediğimiz idrar yolundan girerek prostatın tıraşlanması, kesilmesi ameliyatı uygulanmaktadır. Bu tedavinin başarısı artık kabul edilmiş bir yöntemdir. Ancak prostat büyüklüğüne bağlı olarak büyük prostatlarda, seksen gramın üstü prostatlarda uygulanamaması bir dezavantajıdır. Bu noktada açık ameliyat gibi daha invazif, hastaya biraz daha yük getirecek tedaviler gündeme gelmektedir. Ancak artık elimizde bunların hepsinin ihtiyacını ortadan kaldıracak çeşitli lazer tedavilerimiz var. Holmium lazer gibi, tulyum lazer gibi çeşitli lazer türleri gerek taş cerrahisinde gerekse de prostat cerrahisinde, prostat tedavisinde artık kullanabilmekteyiz. Bu tedavilerin bir avantajı prostatın büyüklüğünden bağımsız olarak her büyüklükteki prostatı kapalı yöntemle idrar yolundan girerek uygulanabilmesidir. Hastada herhangi bir kesi oluşturmadan yapılan tedavilerdir. Klasik T U R yönteminden farklı bir avantajı da T U R yönteminde prostatın içinden girerek idrar yolunu genişletmeye amaçlanan bir ameliyat şeklidir. Bunda bazen tamamen prostat dokusu alınamayabilmektedir. Geride kalan ufak da olsa prostat dokuları zaman içinde, yıllar içinde tekrar büyüyerek şikayet oluşturmakta ve ek tedavi gereksinimi doğurabilmektedir. Ancak bu tulyum, TULEP dediğimiz tulyum lazer kullanılan lazer ameliyatında ise bu prostat dokusu idrar yolunun içinden değil, prostatın kabuğundan ayrılacak şekilde prostat dokusunu, büyüyen prostat dokusunu tamamen almamızı sağlayan bir cerrahi şeklidir. Bu yöntem sayesinde prostat dokusu tamamen alınmakta ve alınan parçalar dışarı çıkarak patolojik incelemeye gönderilmektedir. Bu sayede prostatın bu hastalığın tekrar etme ihtimali genel geleneksel T U R yöntemine kıyasla daha düşüktür.
Ve büyük prostatlara da uygulanabilmesi ek bir avantaj oluşturmaktadır. Yine kanama riski olan hastalarda uygulanması ayrı bir e, avantaj oluşturmaktadır. Peki iki holyum ve tulyum arasındaki e, lazer farklarından da bahsedecek olursak, tulyum lazer yine antikoagülan kan sulandırıcı kullanan erkeklerde bu tedavilerin kesilmesini gerektirmeden uygulanabilmesi e, holyuma olan bir avantajıdır. Ayrıca doku geçirgenliği çok dar, kısa olduğu için prostatın dışındaki sertleşmeyi sağlayan sinirlere etkisi de minimaldir. E, bir nebze olsun holyuma kıyasla, HoLEP'e kıyasla TULEP ameliyatında cinsel şikayetlerin yan etkilerini daha az görebilmekteyiz. Bu ameliyatlarda hastanede bir iki gün yatış yeterli olmaktadır. Yine hastaneden çıkmadan ameliyatın durumuna göre, hastalığın durumuna göre birinci gün veya ikinci gün sondası çekilerek kişinin normal idrar yaptığı gözlenilerek evine gönderilebilmektedir. Dolayısıyla iyileşme süreci gayet hızlıdır ve tüm prostat ameliyatlarında en çekindiğimiz olan bir idrar kaçırma veya sertleşme ile ilgili çeşitli cinsel şikayetleri bu lazer prostat ameliyatlarında çok az oranda görmekteyiz. Ameliyat sonrası iyileşme sürecinin iyi olması, yan etkilerinin az olması ve her tür prostatı olan erkeklerde uygulanabilmesi bizim için en önemli avantajlarını oluşturmaktadır. Bu nedenle prostat ameliyatı gereken erkeklerde hemen ameliyata karar vermeden önce tüm cerrahi alternatifleri araştırmalarını ve kendileri için en uygun yönteme karar vermelerini hekimleriyle görüşerek önermekteyim. Yine sormak istediğiniz bir soru olursa yorum olarak alta eklerseniz cevap vermekten memnuniyet duyarım.